Yeni aldığımda ben bu aracı
Antalya'da fabrikadan çıktığı haliyle satın aldığı kilometresi düşük 1993 ve 94 model Doğan SLX otomobil koleksiyonuna 35 bin kilometrede 1993 model bir araç daha ekleyen Abdullah Şimşek'in araba sevdası görenlerin ağzını açık bırakıyor.
binersem dayanamam dedim. Dediğim gibi bu aracı görünce dayanamadım, arabanın yanından ayrılamadım. Ayrılamadan da fiyatı bitirdim, anlatmak.
Aracına toz kondurmayan, ayakkabıyla araçlarına binmeyen ve üstüne örttüğü brandaları da öperek açan Şimşek, bu tutkusunun eşiyle arasında kıskançlığa dahi yol açtığını belirterek, "Eşim kıskansa neye yarar ki, benim için bu araba çok önemli" dedi. Konyaaltı ilçesi Aşağıkaraman Mahallesi'nde oto yıkama işiyle uğraşan iki çocuk babası Abdullah Şimşek, 5 yıl önce parça ve boyası değişmeyen iki orijinal Doğan SLX marka otomobil satın aldı. Biri yeşil, diğeri bordo renkte olan otomobillerini aldığı günden bu yana kullanmayan Şimşek, özel yaptırdığı garajında araçlarına gözü gibi bakmaya başladı.
Oturmaya bile kıyamıyorum. Çünkü araç sıfır gibi olduğu için direksiyonun hala pütürleri duruyor. Araba sıfırmış gibi. Her şeyiyle, konumuyla, rengiyle. Yani ne diyeyim? Gerçekten ben bile içine girdiğimde hala aracın içinin kokusu duruyor.
Ayakkabılarını çıkarmadan binmediği araçlarının tozunu alan Şimşek, aracını muayeneye de kaza veya çizik oluşur düşüncesiyle binmeden çekiciyle gönderiyor.
Ben Doğan SLX'te yıllardır çok hastası olduğum için bu aracı duydum. Dediler ki orijinal bir araç var. Tam senlik bir araç. Senin seveceğin bir araç. Ben de gittim. Vardım. Hakikaten düşündüğümden daha çok güzel çıktı araç. Çıkınca oradan ayrılamadım.
Güzelliğinden bahsedelim. Ne güzelliği var?
Güzelliği şu. Araba belki 35 bindi ama araba daha 2000 kilometre yol yapmış gibi. İçiyle, dışıyla, koltuğuyla, altıyla, motor içiyle, arabanın göğsüyle, oturaklarıyla, taban halısıyla bir gördüğüm arabaya aşık oldum. Pırıl pırıl araba, kusursuz bir araba. Olunca mecburen pazarlığa yapıştım yani. 1993 model araç 35 binde ama sanki araba 2000 kilometre yol yapmış gibi hala durumu, konumu, her şeyiyle yani.
Hiç değişeni boyası falan.
Değişen hata kusuru olmadığı gibi, boyası olmadığı gibi bir çiziği göçüğü dahi yok. Çünkü bizim için bu araçlar çizik göçük oldu mu ya da bir parça boya oldu mu çok fazla gözlerimize iyi olmaz. Yani biz hatasız araba arıyoruz. Hatasız da bulunca tabii bu işin sevdalısı olunca ayrılamıyoruz. Ayrılamayınca ister istemez kaç parası parayı veresi geliyor adamın. Yani 500 ise 500, 400 ise 400 insan o parayı verip o arabayı oradan alası geliyor.
Sen ne kadar aldın abi?
Ben pazara giderek bu arabayı en son 385 liraya pazarlığı bitirdim. Oradan da çok da pazarlık yapamadım zaten. Çünkü arabaya aşık olunca çok fazla bu işin üstüne gittiği zaman adam arabayı satmaz. Satmayacağı için de arabayı kaçırmamak için 385 lira hayırlı olsun dedik. Hemen orada oracıkta hemen kapora attım arabaya. Çok güzel mesela modelde 2015, 2013 bunlar da arabalar alınabilir. Hem de klimalı arabaya bile, ABS arabaya. Ama biz bu işin sevdalısı olduğumuz için orijinal olunca ayrılamıyoruz. Ayrılamadığı için mecbur bu arabayı alıyoruz.